Sağ olunuz. Medya Derneği kuruldu ve dernek şu sıralarda bir basın toplantısıyla kamuoyuna tanıtılıyor.
Faaliyetini yapabiliyor. Bu hep bizim bu mesleği sorgulamamıza ve herkesin sorgulamasını gerektiriyor.
İzliyoruz efendim.
Eskisi gibi gazetecilik artık sınırları belli bir meslek olmaktan çıkıyor ve üstünde tartışılması, konuşulması gereken bir meslek haline geliyor ve bunu dünyada herkes, meslektaşlarımız hep yapıyor. Bu tabii iş modellerinin de değişmesini gerektiriyor. Eski iş modelleri geçersiz oluyor. Basında yeni iş modelleri geliyor. Ve biz gazeteciler olarak bu durumda kafamızı kaldırıp, bu günlük akışın içinde kafamızı kaldırıp biz ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye sorgulamamız gerekiyor. Bu arada Türkiye'deki değişim de başlı başına önemli. Çünkü Türkiye demokratikleşiyor. Demokratikleşen Türkiye çok sesli bir Türkiye oluyor ve çok sesli basını da meydana getiriyor. Bu çok sesli ve demokratik basın ise demokratikleşen bir Türkiye için gerekli. Şimdi biz medyadaki kuruluşlar, bazı arkadaşlar bir araya geldik ve bu derneği kurduk. Daha doğrusu bu derneği başlattık. Ve medyadaki diğer kuruluşlardan ve diğer meslektaşlarımızın da katkılarıyla çalışma grupları kuracağız. Ve bu çalışma gruplarıyla faaliyetlerimize devam edeceğiz. Yer olarak İstiklal Caddesi'nde derneğimizin merkezi var. Ayrıca medyadernegi.org diye bir web sitemiz var. Çalışmalarımızı buradan devam ettireceğiz. Şimdi ben size bu faaliyetlerimizi nasıl yapacağımız konusunda küçük açıklama da bulunayım. Medya Derneği'nin kurduğu çalışma gruplarından bir tanesi medya içi eğitime yönelik olacak. Ve bu konuda da yurt dışındaki benzer kuruluşlardan destek alarak, hatta beraber çalışarak yaptığı konularımızı tartışacağız. Bu konular hani medyanın azınlıklara yaklaşımından savaş muhabirliğine, savaşlara, depremlere medyanın yaklaşımına veya kadın konusuna medyanın bakışına kadar birçok konuyu tartışıp, bu konuda paneller yapıp, internet sitemizde tartışıp, hatta gerektiğinde bu konuda ilkelerimizi ortaya koyan kitapçıklar çıkıp bunları meslektaşlarımıza sunacağız. İkinci çalışmamız meslek öncesine yönelik. Birçok arkadaşımız var, üniversiteli arkadaşımız. Bunlar gazeteci olmak istiyor, televizyoncu olmak istiyor ve bunlara staj programı planlıyoruz ve dolayısıyla onların stajlarını daha faydalı hale, hem onlara hem de basın kuruluşlarına daha faydalı hale getirmek için çalışmalarımız olacak.
Bir başka konuda üstünde çalışacağımız ve önem verdiğimiz bu basın özgürlüğünün sınırlarının genişletilmesi, ona sahip çıkılması, basındaki çok sesliliğe sahip çıkmamız ve bu konudaki yasalara destek vermemiz olacak. Bir başka konuda dünyadaki basındaki teknolojik gelişmelere vakıf olup onların ne olduğunu iyice anlatıp meslektaşlarımıza anlatmak olacak. Biz bu çalışmaları yaparken başta dediğim gibi biz sadece bu işe bu arkadaşlarla başladık ve çalışmalarımız bütün medyaya açıktır ve herkesin desteğini bekliyoruz. Çalışma arkadaşlarımızın desteğini bekliyoruz. Bundan çünkü faydalanacak olan bütün medyanın tümü olacaktır ve dolayısıyla medyanın tümüyle de bu işi yapmak istiyoruz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Mustafa, senin.
Ya pek belki alışık olunan bir şey değildir. Yani genelde medya dernekleri kendi çevrelerine kurulup yollarına devam ederler. Fakat biz bunu bütün medyayla, bütün kamuoyuyla paylaşmak istedik arkadaşlar. Çünkü Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi gerçekten fonksiyonlarını icra etmek üzere, perspektifini, çalışmalarını uygulamak üzere, bunu ısrarlı bir şekilde yapmak üzere medyada hizmetçi eğitimden staj programlarına, uluslararası toplantılar, uluslararası programlara ve Türkiye'nin yürümekte olan sorunlarına ilişkin görünür katkılar vermeye kadar bitmek tükenmez bir faaliyet programını göze alarak ya da bunu düşündüğümüz için yola çıktığımızdan dolayı bunu kamuoyuyla paylaşmak istedik. Bu Türkiye gibi çok hareketli, çok çeşitli, çok sayıda Avrupa ile özellikle kıyaslandığında çok sayıda medya kuruluşunun olduğu bir ülkeye de yaraşır bir şeydi bize göre. Çünkü daha fazla medya örgütünün, daha fazla meslek örgütünün olması, meslek örgütleri içerisinde bir rekabet olması, aynı zamanda birlik olması elbette. Çünkü yine Sayın Başkan'ın söylediği gibi biz bu derneği başlattık. Yani bundan sonra kuruluşta bulunan üyeler, yani teşebbüs heyeti olarak bulunan üyeler dışında bütün gazeteler, televizyonlar, internet siteleri, radyolar, diğer dergiler, yani medya kuruluşu, ticari olarak bu işin içerisinde olmak isteyen herkesin katılabileceği bir zemin oluşturduk. İnanıyoruz ki faaliyetlerimizle, ki bu Türkiye'de özellikle son dönemde medyanın içinde, medyanın da kendi içinde bulunduğu gerginlik ve bir ölçüde çatışmaya varan farklılıkların ötesinde gerçekten mesleki bir zemin, mesleki faaliyet alanı yaratarak yürüdüğümüzde inanıyoruz ki katılımlar da artacaktır. Şu anda çok güçlü bir katılımı var. Diyebilirim ki bugün itibariyle bile yani bir istatistik vermek çok doğru olmasa bile sayıca Türkiye'nin en büyük medya örgütlerinden, birkaç medya örgütünden biri halinde Medya Derneği daha da artacaktır zaman içerisinde bunun Üye sayısı, üye profili sadece Türk medyası değil, uluslararası medyanın da işin bir tarafında olduğu bir çalışma programı düşünmekteyiz. O yüzden gözümüz sadece Türkiye içerisinde değil, aynı zamanda uluslararası alanda olacaktır. Çünkü medyadaki değişim dediğiniz, medya teknolojisi, haber alma yöntemleri, haber sunma teknikleri, diğer başka karşılıklı ilişkiler hepsi aynı zamanda dünya ile birlikte olmayı gerektiriyor. Bunu çok sayıda farklı zeminlerde, medya toplantılarında ya da kendi yayınlarımızda dile getirdiğimiz malumdur. Fakat uygulamak ve bunu Türkiye'ye yansıtmak gibi bir iş var ortada. Medya Derneği aynı zamanda bu işe de talip. Dünyada olup biten değişimi, Türkiye, Türk medyasını dünya medyasına mesleki olarak entegre etme hedefini de önümüze koymuş bulunuyoruz. Medya olduğunda her ne aklımıza geliyorsa arkadaşlar, Medya Derneği'nin faaliyet alanında olacak. O yüzden faaliyet perspektifini saymak ya da sadece perspektif vermekle yetinelim bugün. Bunun içerisine ne koyarsanız medya ilgilendiren, ticari olarak, mesleki olarak, siyasi olarak, toplumsal ve teknolojik olarak her ne ilgilendiriyorsa medyayı bizim alanımızdadır, olmak da zorundadır. Medya örgütlerinin medya kurumlarının yaşayabilmesi, rekabete ve teknolojik dinamizme ayak uydurabilmeleri, toplumla aralarındaki güven ilişkilerini sağlıklı bir şekilde kurabilmeleri, reyting, tiraj ve diğer ticari fonksiyonlarında başarı sağlayabilmeleri için bu konuda bir çaba göstermek gerekiyor. Aynı zamanda bu derneğin bir temel fonksiyonlarından bir tanesi de bütün medya bu enformasyonu sağlamaktır. Sorular olursa Ekrem senden.
Herkese günaydın diyorum. Ben de başkanın, Sayın Memecan'ın ve Sayın Karaalioğlu'nun söylediklerine bir iki şey eklemek istiyorum. Maalesef Türkiye'de meslek örgütleri genelde zayıf. Medya konusunda da oldukça zayıf. Biz herhangi bir derneğin, herhangi bir kuruluşun yerine geçme iddiasıyla ortaya çıkmış değiliz. Ancak istiyoruz ki güçlü bir meslek örgütü olalım. Tamamen kucaklayıcı, herkese açık bir meslek örgütü olalım. Mesleğin sorunlarını tartışalım, mesleğin çözüm yollarını arayalım, bulalım, konuşalım ve bunu kamuoyuyla paylaşalım. Çok sayıda faaliyet yapmayı düşünüyoruz. Bu derneği kurarken esas aylarca tartıştığımız konu ne yapacağız? Maalesef Türkiye'de çoğu kez kimlikler faaliyetlerin önünde tutuluyor. Sembolik kavgalar, ideolojik tartışmalar maalesef meslek örgütlerinin asıl yapması gerekli olduğu icraatların üzerine büyük ve kara bir gölge gibi düşüyor. Biz bir tabela derneği olmayı düşünmüyoruz. Bununla ilgili ön hazırlıklarımız derinlemesine yapıldı. Çeşitli workshoplar yapacağız, çeşitli akademik çalışmalar yapacağız. Akademilerle, üniversitelerle yakın temas halinde olacağız. Yakında Bunların her birisinin belki listesini web sitemizde de göreceksiniz. Esas bizim arzu ettiğimiz şey faaliyetlerimizle anılmak, mesleğe katkılarımızla anılmak. Bununla ilgili sağlam, somut, çeşitli öneriler üzerinde tartıştık, konuştuk, bir çerçeve çizdik. O çerçeve içerisinde sadece gazeteler için değil, sadece televizyonlar için değil, medyanın tamamını, internet dahil, radyolar dahil, çıtayı yükseltmek gibi bir gayemiz var. Ortak noktamız nedir? Bugün burada bulunanlar, yarın bu faaliyete bir şekilde katılacak, katkı sağlayacak olan hepimizin ortak noktası sonuçta bir rekabet de söz konusu. Birbirimizle rakibi sayılırız bir bakımdan, bir pencereden bakıldığında. O rekabet kibarca, centilmence devam edecek. Ama esas bizim ortak noktamız demokrat bir yapıda olmamız. Çeşitli grupların içerisinde de Türkiye sevgisi ve Türkiye sevgisinin içerisinde demokratik hak ve özgürlükler konusunda ittifakımız vardır. Bu konuda yapacağımız çalışmalar da basın özgürlüğü çerçevesinde, Türkiye'nin demokratikleşmesi çerçevesinde yapacağımız faaliyetler de olacak. O faaliyetlerle anılmak ve o faaliyetlerin Türkiye'deki gazetecilik çıtasını yükseltmesini arzu ediyoruz. Bu konuda kim bize katkı sağlayabilirse doğrudan dolaylı, kim ben de bu işin içinde varım derse grup, medya grubu ayrımı yapmaksızın onları da bize katılmaya, bizimle beraber çalışmaya, bizi davet ederlerse biz de oraya gelmeye sözümüz vardır. Umarım bu dernek sadece basınımıza değil, Türk medyasına değil, ülkemize de çok büyük katkı sağlayacaktır.